Emekli maaşı alıyor bir sorsana bir.
Bir saniye abi, bir saniye.
Oy vermedin mi? Vermedin, oy vermedin mi? Lan deme lan.
Tamam,
Deme, Türkiye'lik yapma.
Bazı kanallarda yayın da yapmıyorlar.
Sabır, sabır, düzlüğe çıkacağız inşallah. Abim adamda karizma var, karizma, karizma.
Bana kızma.
Ya bak.
Kime vereceksiniz oyunuzu?
Belediye mi yani kime vereceğimiz?
Bilmiyoruz işte, soruyoruz.
Memleketi güzel kim yönetirse ona vereceğiz.
Kim yönetiyor, siz kime vereceksiniz?
Halihazırda Tayyip.
Memnunsunuz şu an mevcut durumdan.
Öyle memnunuz abi. Alacak hemşerim. Ben sana söyleyeyim mi? Onlar dağılacak yakında. Yamalı bohça onlar. 40 yamalı bohça.
Bir daha gelmez.
Tamam mı? Sen boş ver. Tayyip'in hatası olabilir. Şey olabilir ama gene Allah razı olsun memleket gene düzlüğe çıkar. Tamam mı? Ha, yani var sıkıntı var. Pahalılık var. Anladın mı? Bazı olaylar var yani. Tamam mı? Suriyeliler var. Vatandaş ondan tedirgin. Bunun yanı sıra dediğim gibi pahalılık var. O da inşallah kısa vadede olmaz. O da düzelecek inşallah. İnşallah.
Bunlar da diyorsun.
Öyle yani. Sen biraz sistemli gibi konuştun da.
Şimdi hayır ben şöyle. Şimdi biz YouTube izliyor musunuz bilmiyorum. YouTube'da genelde videolar var. Başka illerde çekiyorlar. Diyorlar ki ekonomi kötü, dolar yükseldi. İşte depremde problem oldu falan diyorlar.
Bak, üstadım ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dünyada var kriz, doğru mu? Amerika'da var, dünyada var. Şu koronadan sonra dünyanın dengeleri bozuldu, doğru mu? Onun için sabır, bekleyeceğiz. Olaylar bak şimdi adamın başında sıkıntı haddinden fazla Tayyip Efendi. Evet. Gerçekten diyor. Bir yandan yangınlar, depremler, felaketler, ne yapsın adam? Ne olsun gece gündüz ekibi durmuyor. Ekibi çalışıyor. Dış güçler, tamam mı? Eğer bak söylüyorum, Allah rızası için söylüyorum. Tamam mı? 3 aylar içindeyiz. Eğer Tayyip olmasın vallahi bizi yıkacaklar, yemin ediyorum. Hepsi dış biliyor. Akşam televizyonda izliyorum. Rusya'nın Ermeni milletvekili. Domuz namussuzlar. Türkiye diyor yenik düştü diyor. Deprem oldu diyor. Hemen diyor basaklarında şeyleri diyor topraklar alalım diyor. Hepsi bekliyor abi. FETÖ'sü, PKK'sı, Amerika'sı, İsrail vallahi bekliyor. Bak inan.
Biz de aynı görüşteyiz arkadaşlar.
Tamam mı? İnşallah kazanır hemşerim.
Tayyip diyoruz yani. Şimdi
tamam.
Tayyip. Başkası
Getir iyisini verelim. Bundan bir şey olmaz.
Şimdi Tayyip'i fazla konuştuğumuz zaman da bazı kanallarda yayın da yapmıyorlar. Ama diğer 6. kalyanı konuştuk mu onu hemen yayınlıyorlar.
Tamamını yayınlıyorlar. Bak hemşerim şunu söyleyeceğim. Ben sana şunu söyleyeceğim. Hata olabilir, kusuru olabilir. Ama hain değil. Memlekette çalışıyor. Allah inandırsın 20 senede Ahmet Mehmet. Bu millet var ya 100 senede biriktireceğini 20 senede kat etti. Ben sana söyleyeyim. 20 yılda fakirde bir şey yok.
Müthiş bir yükselme oldu. Ama son dönemde de bir düşüş söz konusu.
Memlekette kriz var. Dünyada var. Evet. Ama bir burada değil yani. Bir Türkiye'de değil. Olacak. Bu zaman aşılacak bu. Bir sıkıntı var yani. Herkese sıkıntı var. Sabır, sabır. Düzlüğe çıkacağız inşallah. Yeter ki Allah'ım şu mübarek günler hürmetine birliğimizi beraberliğimizi bozmaz. Bizi dıştan yıkamadılar. İçten yıkmaya çalışıyorlar. Tamam mı?
O kadından, ondan sonra o Kılıçdaroğlu'ndan, öbürlerinden. Zaten var ya ben öbürlerine zaten hayır ediyorum. Babacan'a, Davutoğlu'na hemşeriz vallahi yaramaz. Bakın ha. Niye Tayyip yanına gittin oraya gidiyorsun sen? Senin amirin de o. Senin büyüğün de amirin de. Seni kim tanırdı? He?
Milletvekili yaptı, Dışişleri Bakanı yaptı, Başbakan yaptı.
Kim tanırdı seni? Düne kadar.
Affedersin her şey yaptı. Şimdi sen niye kalleşlik yapıyorsun?
Her şey yaptım. Ha.
Şimdi biz soruyoruz, daha önceden Tayyip'e verdik, AK Parti'ye oy verdik ama bu dönem vermeyeceğiz diyorlar.
Diye çıkabilir ya.
Siz onlara ne diyorsunuz o?
Hemşerim Allah'ım şuur versin. Bir şunu şu kadar söyleyeceğim. Elimize bir o yanı var bir bu yanı var, tamam mı? Bakıyorum öbür yanı ölçüyoruz, verilecek gibi değil.
100 yıl geriye gidersin. 100 yıl geriye gidersin.
Anladın mı? Ya gitmeyi bırak hemşerim, gitmeyi bırak.
Tayyip'e oy verme, 100 yıl geriye gidersin.
Türkiye var ya o zaman paramparça olur.
Biter, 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 biter.
Abim adamda karizma var, karizma, karizma.
Her tarafı dize getir.
Tamam mı? O Ecevitler, Demireller var ya. İnanır mısın Amerika başkanından, Rusya'nın başkanından tam 6 ay bekliyordu. 6 ay. Randevu vermiyorlar. Diyor bacak bacağı atıyor. Vallahi onlar selam duruyor. Yemin ediyorum bak selam duruyor. Benim abi her şey var kardeşim. Bir duruşu değil. Yatırımı da var. Her şeyine mükemmel yani. Ya ne olacak adam? Çekilse çekiliyor. Doğru mu? Çekilmek istemiyor adam. Niye? Memleket sevdası var. Tamam mı? Ayasofya'yı açtı. Anladın mı? Adam yapıyor. Her şey yapıyor kardeşim. Ya ne yapacak adam?
Şimdi Ramazan geldi abi, biliyorsun.
Evet, evet. Ya
Fiyatlarla ilgili, ekonomiyle ilgili marketler yükseliyor. Bu fiyatları marketler yükseltiyor diyorlar. Sen ne düşünüyorsun? Bu ekonomi neden böyle oluyor?
şimdi şöyle söyleyeyim ben sana, şu kadarını söyleyeyim. Bizim milletimiz iyi değil, iyi niyetli. Yalnız içinde art niyetli insanlar var. Fırsat kollayan var, tamam mı? Bunu hakkından gelemiyor, devlet hakkından gelemiyor. Anladın mı? Sen zam yapıyor, ben de yapıyorum. Aynı ürünü, anladın mı? Haram, helal diye bir şey kalmadı memleket. Yani yapan yapana, zam yapan yapana. Anladın mı? Onun için hakkına gelemiyor hemşerim. Devlet hakkından gelemiyor.
Ne yapmamız lazım son olarak ülke, millet olarak ne yapmamız lazım?
Abi yani yapacağımız şey bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Bu seçimde buna vermemiz lazım. Bak bizim askeri savunmamız var ya 20 sene önce %15 idi. Şimdi %80 üzerinde. Anladın mı demek istediğim? Bak dünyada var ya 200 devlet varsa 12. sıradayız silah üretiminde veya satımında. Anladın mı? Satımında. Onun için bizi hazmedemiyorlar. Anla. Mesele bu.
Siz emekli misiniz?
Emekliyim.
Geçinebiliyor musunuz? Nasıl ekonomi?
Geçiniyoruz abi. Niye geçinemeyeceksin? Geçin. Anladın mı? Allah'ım helaline verdikten sonra şimdi şöyle söyleyeyim hemşerim.
Soruyorum diye bana kızma.
Ya bak şimdi onu geçineme diyenler var ya ne diyor biliyor musun?
Bak bir şey söyleyeceğim amca. Tamam güzel konuştun da soruyorum diye bana kızma.
Bak onlar var ya onlar art niyetli.
Bunu soruyorlar ya. Normalde bunu soruyorlar ya.
Anlıyorum ben. Hemşerim.
O art niyetli soruyor belki başkası.
Tamam.
Ben sana onlara cevap ver diye soruyorum.
Ben de sana söylüyorum. O memleketin iyiliğini istemeyen adam.
Evet.
Tamam. Eğer kanaat yeterse o maaş yeter kardeş. Ya ne verecek ya? Asgari ücret dünyada 1-2 bin lira. Şimdi 9 bin lira oldu. 8 bin 500, 9 bin lira. Ya ne olacak kardeşim? Yok adamla ne verecek abi ya? Baksana Türkiye'nin durumuna.
Ama buna karşı artınca kiralar da arttı.
Türkiye
Şimdi 4-5 bin liradan aşağı kira yok Konya'da.
olabilir. Ya bunda fırsatçılık var kardeşim. Konya'da, Mersin'de, Adana'da, Antep'te anladın mı? 20 bin lirada ev veriyorlarmış.
İşte bunlara bir şey söylememiz lazım.
Ne yapacak adam? Ne yapsın adam?
Emekli kaç para kira alıyor bir sorar mısınız ya? Kaç para kira emekli maaşı alıyor bir sorsana bir.
Sen var ya amcacım bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi sen kendi hakkında konuşmakta haklısın. Ben de hükümet taraftarıyım bak. Bak 5,5 milyar alıp evi kira olan insanlar zorluk çekiyor bak.
Doğru.
Senin evin kendin olabilir. Bu konuları geçelim bak. Bunları geçelim bak. Para, pul ikinci plan.
Bunu kaç soru?
Para, pul ikinci plan.
Anlıyorum ben.
Ben şu anda üzüldüğüm bir nokta var seçimde. İttifaklarda bu HDP Öcalan'ı çıkartacak. Bakın Öcalan'ı çıkartacak. Kavala'yı çıkartacak.
Gördün mü? Doğru. Doğru.
Demirtaş'ı çıkartacak.
Allah razı olsun bak.
Bakın şimdi bu ittifakta buna dikkat edilmesi lazım. AK Parti, Gök Parti, şu parti, bu parti değil.
Doğru söylüyor kardeşimiz.
HDP'nin birleştiği parti Öcalan'ı çıkartacak. Kim ne kadar razıysa oyunu ona göre kullansın. Ben bu kadar diyeyim. CHP ile birlikte.
CHP'yle beraber Oğlu, Davutoğlu hepsi beraberler.
CHP ile, İyi Parti ile birlikte. Hepsi beraber. Hepsi beraber.
Hüdapar'ın programını biliyor musunuz?
Hepsi beraber.
Bir dakika, bir dakika.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Hüdapar'ın planını biliyor musunuz?
Adamlar ayrı.
Abi Demirtaş'ı çıkartacağız dediler.
Ay kim dedi onu?
Selahattin Demirtaş'a özgürlük gelmesi gerekiyor dedi altılı masadaki birçok lider.
Tamam o kendi soru yani hapisten çıkabilir ama ne çıkabilir?
Öcalan da çıkacak.
Kim çıkaracak Öcalan'ı?
Tabii canım, altılı masa çıkartacak.
Abi
Ya bırakıver
Altı masa bak hemşerim.
Demirtaş,
Öcalan'ın.
Bak dinler misiniz be?
Öcalan'ın.
Çıkaracak. Ne diyorsun?
Ya bırak sen ya vallahi Allah.
Dinler misiniz? Söyleyeyim.
Atılması Amerika.
Bir söyleyeyim abi.
bir saniye abi, bir saniye.
Bir şey söyleyeyim.
Demirtaş'ın açıklaması var. Apo'nun heykelini dikeceğiz diye açıklaması var.
Bak kardeşim sen bak.
Oldu gibi.
Öbür masa neci Rus. O da Rus.
Sen de Russun o zaman. Sen oy vermedin mi?
Sensin Rus lan.
Vermedin, oy vermedin mi?
Yalnız bak.
Sen bana niye Amerikan diyorsun?
Vermedin mi? Vermedin mi oy?
Yalnız
Sana ne lan?
Abi
bak bak.
Vermedin konuşuyor.
sakin olalım.
Bak bak.
Bağırma.
Lan deme lan.
Tamam, sakin
Fazla bağırma sen
Bir dakika.
olalım.
şerefsiz.
Abi.
Deme, dürtülük yapma.
Ayıp ya.
Sen ne biçim oğlum? Kapat kapat.